Düzden birazdan şeyi vereceğim. Price'ı vereceğim. Hazır. Asla gel düzden. Kürünü al vur DB'li. Malis'te. Öylesine vur. Cephe gelince söyle.
Geldi benim 12 de geldi.
Tamam. Tora dikkat et. Tora bastım.
Bana
Tor kürünü al. Aldım ben seni.
yo bana gelmedi gelmedi.
Tamam. Atağa kırık. Kendime bastım. Süper torluyum. Atağa kırık. Hazır ol. Kürünü bas. Kürünü bas.
Evet.
Dön preste süper torlu vur. Aldım kürünü. Aldım teknokanı. Ah. Suplu. Hazır ol tekrar Assa. Assa hazır ol.
Evet.
Assa hazır ol. Vur. Vur. Assa vur. DB. Malis. Aldım kürünü. Aldım tekneni. Bas kürünü. Aldım kendi kürümü. Aldım onu. Torment koydum. Assa düzden hazır. Vur. Vur. DB torlu şu an. Sen saplı mısın?
Öyleyim öyleyim.
Tamam. İki subside'ını kullanınca söyle bana. İki atak kırmasını.
Tamam.
La oğlum bir elimi kalksın la. Hel atacağım.
Malis attı.
Bir dur la.
Aldım kürümü.
Tora bas. Kendime bastım. İçin suplu. Hazır ol Assa düzden. Tor DB dön vur. Aldım on. Attım kürünü.
Öldü asas.
Tor DB'ye sen CP bastın mı demin?
Evet.
Tamam. O zaman güzel yakaladık orada. Ben 10K'yı iyi attım. Ölüyordun yoksa sen.
Biliyorum evet. Helal olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. <coughs> Orada Tor DB'liydi o da. Ama 3 skill falan vurdum moruk.
Hmm.
Anca öldü adam ha.
Öyle yani. Yapacak bir şey yok. Atak gücüm düşük benim.
Ah kıyamam. Mehmet Reis şu adama bir 10 VB 10 VD ver ya.
Öyle olursa da
Elimde yok.
ben istemiyorum öyle ya. Böyle oynamak daha keyifli.
Tor kürünü al kanka. Atak kırmalarını atınca söyle. CP var mı?
Attı attı atak kırmayı.
CP var mı?
Var var.
Asis'a vuruyor gibi yap. Asis'a vuruyor gibi yap. Hazır ol preste. Süperli vur. Süper tor. Tek yedi. Kür üstü Maris'i bırakma.
Kendini attı ya.
Aldı mı? Hayır la, kendini atmadı. Asas attı orada.
Attı.
Tamam. Subside'lı.
Hemen denetmen lazım.
Toru koydum. Hazır ol preste. Bu, al kürünü vur DB tor. Vur. Tek yedi vur. Aldım ben senin kürünü. Vur sen. Aldım tekneni.
Ben ölecektim. O 75'i atmayaydım.
Tuttuğu için. Hazır ol tekrar düzden atsa. Dön vur DB. Malis. Düzden vur kürünü al vur. Dikkat et torlusun. Aldım senin kürünü. Aldım teknon kanı. Kendime tor kürü bastım. CP'sini bastım mı o devin?
Bastı hala CHP'li şu an. Bitti şu an onun CHP'si.
Tamam. Düzden asasa vuracağız. Hazır ol.
Şu an iki şeyini de harcadı atak kırını. Evet.
Bekle, şu an bir şey yapamam. Süperim yok. Durdu. Niye durdu?
Bir şeyler bitmiştir.
SC bitmiş. Benim 21 dakika var la SC'ye. Ha, siz 1v1 attınız.
Benim de bitti SC bu arada. Ben de basayım.
Bas.
Deck scroll alıp geliyorum. <laughs> Deniz DNZ Game sitesini bırakıp Kovma oynuyor böyle. Resmen içimizden birisin ya. Saatler oldu adam burada.
Her zaman.
Sab attı.
Tamam. Attım ben sana bir kür.
Masif attı.
Okey.
Preste vur DB tor.
Aldı kürünü. Sab attı.
Okey. Atak kırması yok şu an.
Masif attı.
Atak kırması yok şu an. Dikkat et. Bas kürünü aldım oka. Durma. Attım ikinci kürünü. Torment koydum.
Evet.
Bekle. Preste bir dev attım. Asla hazır ol.
Benim üstüme koşacak. Evet.
Bekle gelecek şimdi sana. Aldım 10k. Ölme. Attım ikinci kürünü.
Evet şu an
Aldım teknon kanka.
Asas'ı öldürtebilirsin. Dex'liyim bir de full.
Tanklamasa. Hazır ol dön vur süperle. Vur kafa kafaya attım. Vur süper. Vur Malis.
Öldü.
Kendine kür atmaya kaldırdı elini. O yüzden verdim. Yoksa okumazdım orada. Çünkü sen ölürdün orada. Ölüyordun zaten. Senin tankı bıraksaydım ölmüştün orada.
<laughs> Evet evet, helal olsun.
O an kendine kür atmaya elini kaldırdığı için okudum. Yoksa okumazdım. Hazır ol kanka. Asla düzden. Vur. Bekle. Gel vur bakayım. Kürünü al vur DB Malis'te. Alamadın. Asla F2 oynasana. Oyna Asas'a. Oyna. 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 Prest hazır ol. Cephe var mı?
Yok ama geliyor.
Tamam. Prest F2 vur. Tora dikkat et. Aldım onu. Çık. Durmayacaktın orada küre.
Hata yaptım ya.
Küre durmayacaktın orada.
Evet evet, aynen öyle.
Ve 10K'yı tam aldım öldün. Küre durmasaydın ölmeyebilirdin.
Mehmet'e baksana ya.
Kanka o çar DB'li seni yakaladı mı? İki tane vurur geçer hiç affetmez valla ben sana söyleyeyim. İki tane vurdu zaten galiba.
Biliyorum biliyorum. Evet. Masif attı, sab attı, ikisini de kullandı.
İşte vursana DB torlu. Düz vur. Düz vur. Kritik basma. CP bastın sanıyor mu acaba şu an?
İstersem sandırtırım.
Tora kürünü bas dikkat et. Subside geldi rahat ol. Sıplu, sıplu, sıplu. Aldım onu. Kürünü bas. Hazır ol preste. 10k attım.
Tamam, bitti onun CHP'si.
10, tamam 10k bastım. Loop at bir.
Benim CHP'm var bu arada, evet. Asası tekletebilirsin.
Tamam. Bekle. Asla dev attım. Preste hazır ol. Preste hazır ol. Hazır ol. Dön vur preste süper torlu.
Evet.
Tek yedi vur. Ya elim düştü ya. Şimdi vur. Elim düştü kanka. Elim düşmese var ya.
Asas'a döndür, Asas'a döndür, Asas'a döndür.
Hazır ol. Bekle. Toru koydum.
Dön assa. Kürünü al vur. DB kür üstü. Şimdi vur Malis. Aldım onu. Yok ya. Yetmedi. Orada elim düşmese.
Kanka bence Price'lar kalkan mı çıkarsa acaba? Çok mu zor olur?
Yok, DB torlu yakalasa keser ki beni. Ben de onu kestiririm. Price'larda sıkıntı yok. Tora dikkat. Aldım onu. Attım sana ikinci kürünü. İkinci kürüm bende. Aldım teknini. Bastım bir daha kür sana.
Sap var bende. Masif var. CP döndü.
Atağa kırık. Hazır ol. Hazır ol. Al, al kürünü. Dön preste vur. Dön süper torlu. Süper torlu. Süper torlu. Aldım seni kürünü. Aldım teknokanı. Torment koydum. Tekrar asist hazır. Al kürünü.
Evet.
Dön vur. DB'li. Yok. Yemez. Attım kendime bir on. CP gelince söyle.
Tamam. Ya ben asas çok biraz ekarte edebiliyorum onu da. Kesme konusunda benim atak konusunda sıkıntılarım var.
Presse devam et kanka. Dikkat et. Hazır ol Assa. Dön vur DB tor. Asas DB tor. Attım kürünü. Atamadım Asa.
CP yok zaten şu an, evet.
Tamam.
Geldi CP. 12 de geldi.
Tuttuğu için. Tuttuğu için. Aldım onu.
Bastı o da. Bir tur silahını aldım.
Atağa kırık. Atağa kırık. Aldım onu. Şimdi hazır ol. Price'da hazır ol. Asas hazır ol. Asas hazır ol. Al kürünü dön. Süper Malis. Süper Malis Asas vur. Aldım. Aldım kürünü. Vur sen. Vur. Süper Malis'i şu an. Tamam devam et. Dön. Preste F2 vur. Preste F2 vur.
Hızlıca döndürtebilirsin.
Preste F2 vur. Bekle. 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 Hazır preste. Al kürünü vur DB tor. DB tor pres vur.
Yok ya, bu düşmüyor kolay kolay.
Yakalamamız lazım. Süper torlu yakalamamız.
Benim AP çok düşük kalıyor ya.
Sıkıntı yok.
Ya Prest için düşük kalıyor.
Hı hı. Kanka Priest'e oynatmazsak o da bütün kürleri asas atar ama. Bu sefer de kürüne dikkat et.
Evet sen diyorsun tehdit olsun, tamam.
Tabii. Cephen gelince söyle.
Ha, geldi. Gelmek üzere.
Düzden vuruyorsun. Düzden vuruyorsun. Asas'a dön vur DB tor vur. Düzden vur. Malis'e devam et. Düzden vuruyorsun.
Atağa kırık. Attım ben senin kürünü. Attım ben şimdi kürünü senin.
CP var. O
İkinci döndürüşünde sana döndüreceğim, bekle. O tormenti bekliyor şu an.
CP'si yalan oldu onun, evet.
Kürünü al. Kürünü al. Dön preste süper torlu. Aldım on. Vur. Vur sen vur.
Öldü öldü, tamam.
<clears throat>
Güzel ya.
Bir tık bir şeyler biliyoruz ya.
Helal olsun ya gerçekten. Preslerin Aleykümselam Official Korkmaz. Adam oyunu okuyor, helal be. Bu ne?